Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bildiğiniz gibi uzun zamandır değişik oyunlar oynamıyordum. Hep e, gemi yapma oyununda falan takılıyorduk. Ve uzun zaman sonra değişik bir oyun oynamaya karar verdim. Military Tycoon isimli bir oyun oynayacağım. Bu oyunu pek bilmiyorum ama sanırsam asker eğitiyoruz ve kendi ordumuzu kuruyoruz. Çünkü military ordu demek arkadaşlar. Tamamdır. Evet, istiyorsanız direkt play diyelim, oyuna başlayalım. Hadi bakalım. Ah, pick a country. Evet, buradan kendi ülkemi seçmem gerekiyor sanırsam. Hem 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 ne seçeyim? Türkiye var mı? Türkiye, Türkiye. Abi ya, ya Türkiye'yi kitlemişler ya. Almışlar Türkiye'yi ya. Hangisi olsam? Hmm, neyse Suudi Arabistan olalım. Zaten ikisi aynı arkadaşlar. <laughs> Anlayan anladı. Neyse tamam, hadi çok fazla konuşmayayım bu konu hakkında. Anlayan anladı. Evet, Suudi Arabistan oldum şu anda. Yani Türkiye. Yani pek bir fark yok zaten. Ee, neyse şöyle ödülümüzü alalım arkadaşlar. Tamam, çok iyi. <laughs> Neyse. Ee, bu ne? Bu ne? Ha, gruba girince bedava silah mı veriyormuş? Tamam, gerek yok. Okey. Şimdi abi bayağıdır Tycoon oyunu oynamıyordum. Sevindim ha. <laughs> Belki az izlersiniz, pek umursamazsınız bilmiyorum ama umurumda değil abi. Ben oynamak istiyorum ya. Bayağıdır oynamıyordum. Tamam. Şimdi benim ne kadar param olduğu nerede yazıyor? Evet. Hmm, güzel. dokuz yüz altmış beş varmış. Okey, şunu satın alalım. Ee, ondan sonra duvar örelim abi. Güvenlik önemlidir. Bir tane daha duvar ör. Tamam, çok iyi. Ee, ben parayı nereden kazanıyorum abi? Benim bir yerden para kazanmam lazım, biliyorsunuz değil mi? Ben parayı nereden kazanıyorum? Bakayım bir. Ha, otomatik mi kazanılıyor? Ha, burada otomatik birikiyor para. Peki daha hızlı nasıl birikiyor? Para daha hızlı birikmiyor mu? Aha, baksanıza askerlere gittik arkadaşlar. Burada kendi askerlerimize gittik ve talim yapıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Ama hedefleri çok yakın ki bura ben de vururum oğlum. Bu buradaki hedefe vuramayan harbiden katıksız salaktır yani. Buna ben de vururum oğlum ya. Abi hadi beni vur. Aa! <laughs> Falan diyor. Bir de düşünsenize gerçekte vuruluyormuş böyle. Aa! Aa! <laughs> Neyse tamam, dur şimdi. <laughs> Abi bir şey diyeceğim, bu çok saçma ama. Bu kadar mesafeden ben de vururum ki oğlum ya. Bebe misiniz ya? Onu buradan ben de vururum. Biraz uzağa sıksanız keşke. Şuraya falan koysaydınız hedefleri. Böyle talim olmaz ki. Boşa mermi gidiyor oğlum. Mermi parasına yazık ya. Harbiden abi çok kısa değil mi? Bunu ben de vururum ki. Neyse. Dur bakalım. Hop. Evet, buradan bin altınımızı, dolarımızı alalım şöyle. Hop, dolarla maaş alıyoruz. Aynen, mükemmel. <laughs> Tamam. Al dur, Glock. Silah açtım. Ve evet, ilk silahımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ver bakayım. Glock. Ve evet, Glock aldım şu anda. Oy, bu ne oğlum? Glock dediğin iki elle tutulur. İki elle, iki elle tutulur o silah. Böyle tutulmaz silah. Böyle tutulacak. Böyle. Bak böyle. Görüyor musun? Böyle. <laughs> Böyle silah mı tutulur? Aa dur, yanlışlıkla bir şey açtım galiba. Hayır, istemiyorum. Bir taramayı deneyeyim mi? Ama Glock dediğiniz silah tek tek ateş etmez ki, tarar oğlum. Arkadaşlar oyun bozuk ya. <laughs> Glock dediğiniz böyle ta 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 olur yani. Tabanca tek tek sıkmaz ki.
Ha böyle oluyormuş, bak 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 aynen. Durmadan basınca oluyormuş aslında. Tamam güzel, sıkıntı yok. Okey, biraz paramız biriksin, ben milleti vuracağım. <laughs> Millete saldırabiliyor muyum? Dur şu yandaki yere savaş açsam. Dur bakayım ne var burada? Selamun aleyküm. <laughs> Dur bakayım, buraya geldim şu anda. Ne var burada? Ne yapıyorsunuz burada? Aynen. Selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun orada? Seni bir şuradan vursam. Vurabiliyor muyuz birbirimize? Ha bir dakika, burası güvenli yer. Galiba buranın dışına çıkınca, aynen anladım, tamam. İnsanlar base'lerinden çıktığı zaman arkadaşlar birbirlerini öldürebiliyor. Güvenlikleri düşüyor. O yüzden buradan çıkmayalım. Önce kendimizi geliştirelim. Daha güçlü silahlar olalım. Ondan sonra diğer insanlara savaş açarız. Tamam. Şöyle paramı alayım ben. Hop bin yüz kırk olmuş zaten. Abi duvarları direkt yükseltiyorum ya. Hop aynen öyle. Tamam güzel. Aynen, başka ne yapalım? Duvarları ör abi. Çok iyi, tamam. Ee, bunlar ne? Şurada bir şeyler var. Oğlum bu ne? Her şey paralı ya. Döverim ben bu adamları ha. <laughs> Her şeyi paralı yapmışlar. Şunlara bakın ya. Böyle yaparsanız oyununuzu kimse oynamaz ki oğlum. Niye her şeyi paralı yapıyorsunuz ki? Neyse dur bakalım. Ee, ne kadar oldu? üç yüz otuz dolarımız oldu. Şu duvarları bir yükseltelim değil mi? Aynen, şu duvarları bir yükseltelim arkadaşlar. Ki bunlar da çok dandik çalışıyor ki. Hedefler çok yakında. Ona ben de sıkarım ki. Ah ah al. <laughs> Bakın ben adamdan daha çok sıkıyorum hatta, bakın. Ben daha iyiyim. <laughs> Ben gerçek bir komandoyum. Bunlar bebe. Bunlar yeni asker oldu. Bunlar piyade. Bebe bunlar. <laughs> Tamam neyse. Şuradan hop paramızı alalım. Çok iyi. Artık şu duvarları bir yükseltelim abi. Bam. Ee, ne oldu? Allah belanı. Bu ne ki şimdi? Bir dakika, niye böyle oldu? Ama duvarları çok az yükseltti. Ben daha fazla yükseltir diye düşünmüştüm. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bir şey fark ettim. Burada böyle bir şey var. Ya bunun ne olduğunu bilmiyorum ama burada böyle bir şey var. Galiba oraya gitmem mi lazım bilmiyorum. Ve bir yandan da bütün takipçilerim bana akın ediyor galiba. Hızlı olmam lazım, neyse dur. Bu ne abi? Burada bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Gitsem mi oraya? Gidiyorum ben hadi. Neymiş o? O bana mı sıkıyorlar? Yok tamam. Dur suyun altından gidelim arkadaşlar gizli gizli. Çok bulanık bu arada ekranım. Ekranım bulanık, bir şey göremiyorum. Aa, bu arada arkadaşlar yarın saat on dokuz sıfır sıfırda Twitch'te canlı yayınımız var. Hepinizi bekliyorum. Aa dur bir, ne lan burası? Evet değişik bir yer burası. Dur buraya gideceğim. İnşallah arkamdan kimse gelmiyordur. Yoksa kafalarını sıkarım. Evet arkamdan gelmiyorlar galiba, tamam. Aa drop düştü. Lan drop düştü. Ona da gidebilirim şu anda. Bunu bırakıp airdrop'a da gidebilirim. Drop düştü şu anda, baksanıza arkadaşlar. Paraşüte drop düştü şu anda. İçinde güzel bir silah olabilir. Yetişir miyim sizce? Yetişirim yetişirim. Koş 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 koş. Arkadaşlar drop düştü. İlk ben alacağım onu, tamam. Gördüğünüz gibi ya, e, paraşütle drop düştü arkadaşlar. Onu açmam lazım. O item'ı benim almam lazım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Koş abi koş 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 koş. Kesin içinden güzel bir silah çıkacak, koş. Kimse almadan benim almam lazım, koş. Go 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 go. Koş, yardır yardır yardır. Yardır yardır yardır. <laughs> Çok güzel koşmuyor mu? Bence karakterim çok komik koşuyor. Biraz mala benziyor ama sıkıntı yok. Hop geldim.
<laughs> Yeni silah, yeni silah. <laughs> Aç. Aha ne verdi? Aha bu ne? Medkit verdi. Başka ne verdi? Oha yedi bin verdi. yedi bin dolarım oldu lan. Oğlum yedi bin dolar çıktı lan içinden. Zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Ben bununla yeniden ülke kurarım lan. <laughs> Artık kendi bayrağımızı yapıyoruz hadi. Yeniden ülke kuruyoruz. yedi bin dolarım var oğlum. <laughs> Neyse dur. Ben şuranın ne olduğunu merak ediyorum. Bir de şuraya gideceğim. Evet arkadaşlar buraya geldik. Bakalım burada neler varmış. Bu arada uzaktan birisi bana sıkmaya çalıştı. Onu bulurum var ya. Kafasını patlatırım onun. Tek atarım. <laughs> Neyse. Evet çıkarım şuradan. Burası neymiş merak ettim. Selamünaleyküm. Galiba buraları ele geçiriyoruz. Yanlış anlamadıysam. Bakayım bir. Aha! Suudi Arabistan bayrağı mı dikeceğiz buraya? <laughs> Hadi Suudi Arabistan yeri burası artı. Abi bir dakika niye alamadım? Aha alıyorum. Dur bir, Suudi Arabistan bayrağı mı olacak o? Aynen. Hop evet güzel. Türk bayrağımızı buraya astık, güzel. <laughs> Anlayan anlayan. Neyse tamam hadi. Bu espriyi artık yapmayacağım. <laughs> Zaten anlayan anlamıştır. Hadi atlıyorum ben buradan. Görüşürüz. Evet güzel, buraya ele geçirdim. Galiba artık buradan düzenli olarak petrol kazanacağım. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama buranın hakimiyeti şu anda bende. Güzel tamam. Her yeri Suudi Arabistan ele geçirecek abi. <laughs> Ulan keşke Türk bayrağını serbest bıraksalardı ya. Keşke Türkiye olsaydım. <gasps> Oy nasıl ateş ediyorlar lan? Psikopatlara bak. Abo mermileri gördünüz mü arkadaşlar? Çok fena ateş ediyorlar. Ve oyun şu anda gece oldu. Benim hemen askeri üssüme dönmem lazım. Burası güvenli değil abi. Benim askeri üssüm nerede lan? Ha şurası. <laughs> Suudi Arabistan. <laughs> Geldim. <laughs> Düşünsenize komandomaneden Suriyece konuşmaya başlıyor. Arapça konuşmaya başlıyor. Allah'a illa cihad böyle konuşmaya başlıyor böyle. Neyse dur. Go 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 go. Saklan saklan saklan. İçeriye gir, içeriye gir. Oh tamam. Artık güvendeyiz arkadaşlar. Güzel. Şimdi şurayı biraz daha geliştirelim çünkü yedi bin paramız var. Burada da üç bin dört yüz birikmiş. Aynen. Birisi hala bana saldırmayı deniyor şu anda. Baksanıza. Birisi hala bana saldırmayı deniyor. Aa, burada bir tane takipçim var galiba. İçeriye girmeye çalışıyor. Hayır, içeriye giremezsin. Burası S K'nın bölgesi dostum. Üzgünüm. Kapattım. <laughs> Evet güzel. Işık ekleyelim. Burası çok karanlık çünkü. Oh be, ışığımız var artık, çok iyi. Şu arkadaşı vurabiliyor muyuz? Kardeşim sallan beni. <laughs> Öldürmedim hadi. Zarar verdim de öldürmedim. Canını azalttım sadece. Türk çünkü. Benimle aynı bayrağı taşıdığı için onu öldürmeyeceğim. Evet güzel. Worker. Buraya işçi koymaya gerek yok. Dur bakalım. Buraya başka şeyler koyalım. Mesela ee, duvar örmeye gerek yok. Bu ne? Garaj. Garaj koy. Evet buraya garaj yapalım abi. Hop. Arabamı araba çıkartabiliyor muyuz? Aa araba çıkartabiliyoruz. Dur bir. Aa kendi arabamız olabiliyor galiba. Dur bir bakayım. Aha. Aha kendi arabamı yaptım. Vallahi kendi arabamı yaptım. Aha hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın, ben gidiyorum. <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. <laughs> Aldım arabamı, ben gidiyorum. Gel lan yarışalım gel. Aha dur jip ya, bekle. A T V ile jipi yarıştıralım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Çek lan, sola çek. Sola çek. Sola çek. Lan Allah belan. Gel lan buraya gel, kaçma. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Allah belan. Lan Sen kimden kaçıyorsun? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sen Samet Karataş'tan kaçamazsın, tamam mı? Gel lan buraya. İn lan ondan. Lan adamın adamın taramalısı varmış. Kaç kaç kaç. Kaçın. <laughs> Adamın taramalı silahı varmış, kaç. Kaç oğlum, yanlış adama bulaştık. Vallahi yanlış adama bulaştık. Adam tarıyor bizi, kaç. <laughs> Adamın taramalı silahı varmış. Ben nereden bileyim oğlum? Kaç oğlum kaç. Öldürecek adam bizi. Vallahi adam bizi öldürecek. Savaş çıkarttık, kaç. Kaç oğlum kaç kaç kaç, geri dön. <laughs> Savaş çıkarttık. Neyse tamam, ben biraz para biriktireyim de yeni şeyler alayım bari. Bir de şunu anladım galiba, ne kadar çok askerimiz olursa burada o kadar çok para kazanıyoruz arkadaşlar. O yüzden eğitebildiğim kadar asker eğitmeye çalışacağım. Ah aynen, baksanıza bin beş yüz para geldi bu arada. Aa, aa Türkiye, bir dakika, Türkiye serbest mi? Ben, galiba Türkiye serbest kaldı şu anda, dur bir. Ülkemi değiştirebilir miyim? Ülkemin bayrağını değiştirmek istiyorum. Türkiye olmak istiyorum abi, değiştiremiyor muyum? Galiba değiştiremiyorum ya. Aynen. Türkiye'yi çoktan aldılar abi. Keşke ülkemi değiştirebilsem. Türkiye olmak istiyorum oğlum ben ya. Neyse boş verin, ne yap, tamam boş ver. Evet, Türkiye olsaydım çok iyi olacaktı da işte alamadım arkadaşlar. Herkes kapmış yerimi. <laughs> Neyse hadi çalışın çalışın çalışın. Çalışın, para lazım, çalışın askerlerim. Lan oğlum beklemeyin lan kapıda. Kapıda takipçilerim bekliyor. Arkadaşlar sizlere video dışında takipçilerime ne yaptığımı göstereyim mi? <laughs> Silah çekip vuruyormuş böyle bizim. Dank dank dank. Hayır tabii ki de arkadaşlar, sizler benim canlarımsınız. Kesinlikle sizlere işkence çektirmiyorum böyle. Kafanızı bir köşeye sıkıştırıp kesinlikle kafanızı kesmiyorum. Yani size kötü davranmıyorum arkadaşlar. Ne var lan? Ha? Ne var lan? Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin, salın lan beni. <laughs> Takipçilerime savaş açıyorum. Lan oğlum nasıl girdin içeriye? Adam içeriye girmiş. Yürü git lan buradan. Lan lan savaş çıktı. Herkes bölgemi basıyor şu anda. Salın lan beni. Alo. Lan takipçilerim askeri üssü bastı. <laughs> İşte gerçek komandolar. Bunlar komando eğitimi aldığı için içeriye nasıl gireceklerini biliyorlar arkadaşlar. Bunlar S K takipçisi olduğu için. Bak. <laughs> Önüne geçti şeyin. Evet, bunlar benim takipçilerim olduğu için arkadaşlar hepsi komando eğitimi aldı yani. Nasıl içeriye sızacaklarını biliyorlar arkadaşlar. Bunlar her biri bir kahraman. Neyse öldürmeyeceğim o yüzden onları. Onlar benim canim. Onları vurmam. Ama eğer bak bak bana vurdun. Haydi haydi savaş çıkarttı. Bana ateş etmeyecektin oğlum. Bana ateş ettin. Rahmetlisin kardeşim benim. En pahalı silah alıyorum lan. Bütün paramı silahlara verdim. Gel bir buraya. Gel buraya, gel gel gel. Nerede o arkadaş? Nerede o bana at? Bak o! Lan! Gel buraya gel. Gel buraya gel. Evet, sizlere bu yüzden güvenmiyorum işte. <laughs> Hop sen öl. Gel gel gel. Bütün takipçileri öldüreceğim abi. Başka çarem yok. Gel buraya gel. Çıkart lan o sırtındaki Türk bayrağını. O sırtındaki Türk bayrağı çıkacak. Gel buraya gel. Hop gel buraya. Hop. Hadi öl artık. Ölmüyor. Gel buraya. Öl artık. Oh öldü. Oh sonunda öldürdüm. Şerefsiz. Başka var mı? Gel gel, seni de öldüreceğim ben daha, gel. Lan. Gel bir seni de öldüreyim ben. Hop, benden iyi nişancım olacağını mı düşünüyorsun cidden?
Hop, öl artık. Ölmüyor. Neyse dur. Ya bir yürü git, bu ne oğlum? Kaçma, gel buraya, kaçma. Kaçıyor benden şu anda. Kaçma, nereye kaçıyorsun, gel. Gel, sana çok güzel şeyler yapacağım ben, gel. Hop. Kaçma. Benden kurtulamazsın bu kadar. Benden bu kadar kolay kurtulamazsın oğlum. Gel buraya. Öl lan. Öl. Öl lan. Bak o savaş çıktı. Vallahi savaş zamanı abi. Gel buraya gel. Gel. Hop. Ah, hayır ölmeyeceğim. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım ve ölmeyeceğim. Gel buraya gel. Hop. Güzel, bunu da aldım. Var mı başka? Seni öldürmeyeceğim. Sen bana bir şey yapmıyorsun ama. Tamam, sen bana bir şey yapmıyorsun. Seni öldürmeyeceğim. Sen iyi birisine benziyorsun. Okey. Artık duvar çekmemiz lazım arkadaşlar. Herkes elini kolunu sallayan girebiliyor çünkü. Bizim acilen güvenlik duvarı örmemiz lazım. Çabuk abi, bir acil para lazım. Güvenlik duvarı şart. Duvar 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 duvar. Bu ne? Worker. Tamam, işçi koy abi. Abi bana duvar lazım. Burayı kapatmam lazım ya. Adamlar saldırıyor. Aa duvar. Ör abi. Oh tamam güzel. Ya buraya ördü sadece duvarı. Ben burayı toptan kapatmak istiyorum abi. Takipçilerim saldırıyor. Burayı nasıl toptan kapatacağımı gerçekten bilmiyorum bu arada. Neyse tamam. Sonuna kadar kendimi savunacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> İlla ki kendimi bir yerden savunacağım artık. Tamam. Okey. Ben o zaman biraz daha para biriktireyim. Sağlam silahlar alayım. Onlarla kendimi savunacağım abi. Tamam mı? Biraz daha şu dur. Ha duvar duvar duvar. Oh tamam. Yeni bir duvar ördüm buraya. Tamam çok iyi. Okey. Biraz daha geliştirelim. Pahalı silahlar alalım arkadaşlar, daha güçlü oluruz. Okey, ben de bu ya. Evet arkadaşlar, baya bir param oldu. Şimdi yeni bir pompalı tüfek satın alacağım. Bakalım bu pompalı tüfek ne kadar güçlüymüş. Bir takipçilerde deneyeyim değil mi? Ben şu pompalı tüfeği bir takipçilerde deneyeyim. Gelin lan buraya, siz de şunu bir deneyeyim. Oh oy oy oy, güzelmiş güzelmiş. Çok sevdim ben bunu. Çok sevdim, evet. Baya canı da az kaldı. Ee, son olarak bir tane kafana sıkacağım. Gel buraya canım benim. Acıtmayacak acımayacak, gel buraya. Hop bam. Ay, canı gitmiyor ki. Dur bir. Bam. Oğlum canı gitmiyor lan bununla, bu bozuk. Gel pompalı kullanacağım yine, gel. Hop bam. Oğlum de ölmüyor lan. Ben mi sıkamıyorum acaba? Bende bir sıkıntı var acaba? Neyse dur. Ölmek isteyen var mı? Selam. Ölmek ister misin dostum? Seni en kaliteli şekilde öldürebilirim. <laughs> Ölmek isteyen var mı? Ölmek beş lira. Para da kazanalım oğlum. Parayla öldürelim milleti. Gel. Seni beş liraya öldürürüm. Yolla bana I B A N'dan beş lira, seni öldüreyim. <laughs> Gel, seni çok özel bir şekilde öldüreceğim. Özel işkence fantezilerimle öldüreceğim seni. Şaka yaptım. Öl lan. Oğlum ölmüyor lan. What the f- Ha öldü, tamam. <laughs> Ölmek isteyen başkası var mı? Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Baş, var mı başka? Aha ileride savaş var. Dur bekle de bekle. Hop. Hop, yanlış silah, yanlış silah. Şu adama savaş açıyorum ben. Bu adam kim bilmiyorum ama şu adama... Kaçma lan, gel buraya gel. Gel. Aha içeri kaçtı. Hangi takım burası? Polonya. Polonya'ya savaş açtım şu anda. Lan gelme oğlum peşimden. Alo, peşimden gelme lan. Peşimden gelme lan peşimden. <laughs> Ulan ben de iyice psikopata bağladım lan. Neyse dur, hadi kaç kaç, tamam dur. Bekle, kendimizi geliştirelim abi, dur. Ben bu oyunda sadece silah geliştirip milleti öldüreceğim abi. Başka bir şey yapmayacağım. Aslında dur, şey yapalım. Armor, zırh satın alabilirim aslında. Aynen aynen. Evet güzel, fazladan on can veriyormuş abi. Aldım bunu, güzel. Lan nasıl girdiniz oğlum içeri? Alo, girmeyin lan içeri. Alma lan o silahı. Alma oğlum o silahı. Oğlum benim eşyalarımı kullanmayın lan, yasak. Kullanamazsınız benim eşyalarımı. Basın gidin lan buradan.
Kullanmayın. Bak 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 içeriye giriyor. Oğlum seni haşlarım. Çıkın lan evimden. Çık. Çık lan evimden. Çık. Çıkın lan oğlum evimden. <laughs> Evimden çıkın. Askeri üstümden çıkın. Burası sadece bana özel. Hayır. Barış yok. Ölmen lazım. Öl. Burası bana özel. Çıkın evimden. <laughs> Lan askeri üstümü bastılar. Alo. Ben bu rüzgara ölsem de güvenmem zaten. Rüzgar sen öl. Ben sana güvenmiyorum. Bak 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 o da bana sıkıyor. Şerefsiz. Şerefsiz. Evet, benim takipçilerim böyle işte arkadaşlar. <laughs> Genelde hepsi böyle. O yüzden ölmeyi hak ediyorlar. Dur bakalım. Hop bekle. Aldım silah. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nerede o? Bak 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 bak. Hop. Hop. Uzak mesafe. Dur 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 dur. Ver taramalıyı, ver taramalıyı. Hop gel buraya. Gel buraya. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Seni ben bir... Hop hadi öl artık. Öldü. Yes. Bak bu gerçek takipçi. Bu adam gerçek takipçi. Bu da sahte takipçi. Bu adam adamın dibi mesela bak. Bu adam bana yardım ediyor. Beni koruyor. Diğeri hıyar. Hıyarın önde giden diğer. <laughs> Neyse. Hop tamam. Şuradan altınımızı alalım. Çok iyi tamam. Üst katta ne var? Üst katta yeni silahlar var mı? Onu merak ettim ben. Dur bakalım. Üst katta ne var? Selamünaleyküm. Hop. Aa işçi. Buraya da işçi koyacağım. Hızlı para kazanalım abi. Tamam güzel. Oh tamam çok iyi çok iyi çok iyi güzel. Buraya da işçi koydum. Burada da antrenman yapıyorlar. Lan askerime vurma. Askerime vurma. Alo. Lan lan askerime vurma. Vurma. Vurma askerime. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda çoğu oyundan bildiğiniz M on altı isimli bir silah aldım. Dur bakalım bu ne diyeceğim. Bir de armor alalım oğlum. Dur kalkanımız olsun ya. Değil mi? Hah, kalkan da aldım. Evet şu silah. Oğlum ne oluyor lan yukarı katta? Yukarı katta savaş çıktı. Lan ne oluyor burada? Tamam bu adam benim zaten. Bu adam beni koruyor. Hop gelin buraya gelin. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop aldım onu. Var mı başka? Dur bekle. Savaş! Dostum ben senden daha iyiyim, üzgünüm. Şaka yaptım, ben senden daha iyi değilim. Şaka. <laughs> Adam canımı azalttı, dur bekle. Pompalı tüfekle girsem aslında ölür adam. Bir şey değil mi? Pompalıyla girsem şöyle aniden girsem. Aynen canı azaldı şu anda. Canı azal. Abi adamın canı gitmiyor bu arada. Dur bakalım. Adamın kafasına atlasam komando taktiğiyle. Komando taktiği yapayım mı adam arkadaşlar? Bence yapabilirim adama komando taktiği. Dur bakalım. Gerek yok, gerek yok, tamam. Hadi öl. Hadi öl öl öl. Ölmelisin. Hop bekle. Komando taktiği bam. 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 Oğlum bir tanesi bile tutmadı lan. Bekle. Aa o da pompalı çekti. Hayır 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 hayır. Öldü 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 öldü. Öldürdüm. Huu, öldürdüm. Tamamdır. Öldü abi, öldü öldü öldü. Lan bu adam benim değil mi? Bana niye ateş ediyor bu? Neyse hadi çık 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 çık. Oh tamam öldürdüm adamı, öldürdüm. Görev başarılı, görev başarılı. Tamam güzel. Huh, çok iyi çok iyi çok iyi tamam. <laughs> Oyun güzelmiş bu arada. Açıklama kısmında linkini vereceğim. İsteyen gidip oradan oynayabilir abi. Ee, tamam dur bekle. Ya hayır almayacağım bir şey. Neyse. Oo on bin param oldu lan. Dur bekle, en iyi silah satın alacağım. Bu ne lan? Ha neyse dur. En iyi silah aldım şu anda. Bomba. Bomba aldım şu anda. Kullanabilir miyim? Aa bomba. Nasıl çalışıyor bu? Ha şuraya fırlattım mesela.
Hmm, bomba, bayağı bomba işte. <laughs> Alt üstü bomba, bir özelliği yok arkadaşlar. Patlıyor yani. Patlıyor, gümlüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz takipçilerimi çok çok seviyorum. Hepsi benim canımdan bir parça. O yüzden onlara doğum günü hediyesi olarak hepsine birer tane bomba hediye edeceğim arkadaşlar. Gelin size bomba hediye ettim. Selam, gel al. Al sana bomba, sana hediye aldım. Güzel mi? Sevdin mi? <laughs> Öldü çocuk. <laughs> Çocuğa çok güzel hediye vermedim arkadaşlar. Bence çok güzel bir hediye verdim. Dünyanın en güzel hediyesi olabilir. Sana da vereyim mi? Gel sana da. Vurma onu, onu vurma. Onu vurma. Vurma onu. O bana bir şey yapmadı, onu vurma. <laughs> Evet. Mil Aa dur, bir gemi alabiliyorum galiba. Gemi alabiliyor muyum? Aha vallahi gemi alıyorum. Hadi görüşürüz. Ben gemi yapma oyununa kaçar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. <laughs> Ben buradan gemi yapma oyununa kaçıyorum. Tekrardan sonra orduya geri gelirim. Hadi ben gemi yapma oyununa geri dönüyorum. Takipçilerim gemi yapma oyunu çekmemi istiyor çünkü. Ben birkaç tane daha build yapacağım. Ee, troll makinesi yapacağım. Para kasma taktiği yapacağım. O yüzden e, savaşı terk ediyorum arkadaşlar. Benim burada görevim bitti. Yeteri kadar insan öldürdüm. O yüzden şimdi gemi yapma oyununa gidiyorum. Dırırırı. Dırırırı, dırırı. Evet, ne güzel son değil mi? <laughs> O zaman bu videonun burada sonu geliyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve evet, gemi yapma oyununa gidiyorum. Evet, savaşı terk ettim şu anda. Gemi yapma oyununa gidiyorum şu anda. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.